Gas pedal, gas pedal, gas pedal. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Wiggle like you tryna make your ass fall off, ass fall off, ass fall off. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı Canlı Cash kanalındasınız. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün toplamda 6 adet rolling karşılaşmasını vereceğim. Detaylarını videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım arkadaşlar. Rolling'in başlatmış olduğumuz rolling'in 4. adımını tamamladık arkadaşlar. Güvenip oynayan, takip edenleri tebrik ederim. Kasalar şu an minimum 2000 TL civarlarında olmuş olması gerekiyor ki dün gerek Telegram grubumda gerekse vermiş olduğum bahisler oldukça güzel oranlarda sonuçlandı. Güzel kazançlar elde ettirdi arkadaşlar. Vermiş olduğum 3 karşılaşmanın 3'ü de başarılı bir şekilde sonuçlandı arkadaşlar. Dün Telegram grubumuzda da gerçekten çok güzel işler yaptık. Yine gerçekten çok güzel işler yaptık. Artık yani oranlar, bahisler havada uçuyordu. Çok güzel, karlı bir şekilde kapattığımızı düşünüyorum. Benimle aynı fikirde olan arkadaşlarımız lütfen videoya bir yorumda bulunsun ki bu videoyu ilk defa izleyenlere de bir referans olsun. 5 Mart'ta arkadaşlar rolling bahislerinde toplamda 20 tane tahminde bulunmuştum. Bir telafisiyle birlikte full galibiyet elde ettik. Taraf yenilmez listesi çok ama çok başarılı geçti. Çok güzel oranlardan geldi. Bir El Hilal karşılaşması, Sporting Lisbon karşılaşması gibi birçok örneği vardı. 13 tahminde bulunmuştum. Full galibiyet elde ettik arkadaşlar. Toplam 33 tahminde bulundum ve full galibiyet elde ettik. Son 4 günde arkadaşlar 144 tahminde 129 başarı sağladık. 15 tane mağlubiyet aldık 144 tahminden. Bana eşlik edenleri tebrik ederim. Rolling'in başlatmış olduğum Rolling'in 4. adımını da tamamladık ve bugün 5. ayağındayız. Artık kasalarımız ortalama 2000 TL boyutlarında olması lazım. Bu videoyu ilk defa izleyen, bu adam ne diyor diyen arkadaşlar için hemen kısaca bir anlatayım. Mart ayı kazanç ayı dedim arkadaşlar. Mart ayında artık rolling nedir? Nasıl ilerlenir? Beni uzun süredir takip edenler aşağı yukarı bunun ne olduğunu biliyorlar. Nasıl ilerlemesi gerektiklerini biliyorlar. Bununla ilgili açıklayıcı bir videom kanalımda mevcut. Rolling nedir diye YouTube'a yazdığınızda benim videolarımdan biri önerilecek. Bunu izlemenizi tavsiye ederim.
Harici olarak bir de kasa yönetimi adlı videomu izlemenizi yine tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu iki videoyu izledikten sonra, bu arada bu iki videoyu yine videomun açıklama kısmında bulacaksınız. Sizden ben size videolarda son 4 gündür 3 ya da 5 adet arasında rolling yapabileceğiniz bahislerinizi sunuyorum. 100 TL ile başladık. Başlangıç olarak. Hedefimiz günlük 1,5-2 katını çıkartmaktı. Kötü giden günlerde 1,5 katı, iyi giden günlerde 2 katına geldiğimizde duralım demiştik arkadaşlar. Daha fazla ilerlemeyin. Bir bahis bile yetebiliyor bunu yapabilmeniz için. Doğru bir tane bahis arkadaşlar. Ve hedefimize ulaştıktan sonra durmayı bildik. Daha da fazla ilerlemedik. İlerleyen arkadaşlar, kasalarını 10 katına kadar çıkartan arkadaşlar da olmuş. Özelden çok fazlasıyla, gerçekten çok fazlasıyla teşekkür mesajı geliyor. Ben teşekkür ederim. Sizlerin desteğiyle daha çok kişiye ulaşacağız. Ve bizi sosyal medyalarda, Facebook, Twitter, Instagram gibi yerlerde, Facebook'ta bir herhangi bir toplulukta paylaşabilirsiniz bu videoyu. Veyahut da Twitter'da retweet edebilirsiniz. Videomun açıklama kısmında yine Twitter adresimiz var. Instagram sizin isteğiniz üzerine kurulan Instagram adresimizde arkadaşlar. Canlı bahis paylaşımları devam ediyor orada. Biliyorsunuz bütün kanallarımıza, bütün mercilerimize her şey tamamen ücretsiz. Orada herhangi bir arkadaşınıza bizi etiketleyebilirsiniz, önerebilirsiniz. Bunları en çok yapan, videolarıma da en çok yorum yapan kişiler arasında başarılı bitirdiğimiz hafta sonunda 50'şer liralık 5 kişiye arkadaşlar free bet şeklinde dağıtımlar yapacağız. Her başarılı olduğumuz hafta sonunda belirleyeceğiz. Salı, çarşamba, pazartesi, salı, çarşamba günlerinden bir günde hesaplarına yükleme yaptıracağız arkadaşlar. Bir de Pi Network'ten bahsetmek isterim. Kripto para birimi arkadaşlar. Henüz piyasaya girmedi. 2022 yılında piyasaya girmesi bekleniyor. Şu an ücretsiz olarak kazım yapabileceğiniz bir linki ben size videomun açıklama kısmında ve sabitlenen mesajda bırakıyorum. Buraya üye olup kazım yapabilirsiniz. Yapmanız gereken sadece 24 saatte bir kere online olup bir tuşa basıp çıkmaktır arkadaşlar. Pi Network piyasaya girdiğinizde elinizde belirli bir sayıda Pi olacak ve bunları da nakite çevirebileceksiniz. Yalnız üye olurken birini referans göstermeden üye olamıyorsunuz. O yüzden beni referans gösterebilirsiniz. Canlı Cash şeklinde yazıyorsunuz. Beni referans olarak gösterebiliyorsunuz. Arkadaşlarınız da sizi referans göstererek Pi'ye üye olduklarında siz daha çok artı toplamaya, kazmaya başlayacaksınız. Şu an piyasa yapmaya çalışıyorlar. Herhangi bir ücreti yok, bir şey yok arkadaşlar. Bence kazmaya başlayın. Piyasaya girdiğinde elinize belirli bir sayıda Pi'niz olacaktır diye düşünüyorum.
Bu kadar düşük oranlarda nasıl katlıyorsunuz? Ya 1.20, 1.15, 1.30 orandan arkadaşım kasamı katlanır mantalitesiyle bakan arkadaşa hemen cevap olarak şunu söylemek isterim. Hiçbir banka, dünyadaki hiçbir banka sana %20-30 faiz vermez. Sen 1.30 oranını beğenmiyorsun ki ama o senin beğenmediğin 1.30 oran. Biliyorsunuz Sporting Lisbon ilk yarısında kazandırmıştı. Seçili tarafımız gol attı. İkinci yarısında 1.5 üst tercihini aldık arkadaşlar. Bahisimiz geldi. Yine aynı bahisi tekrardan gol gelmeyeceğinde benim açık bütçem var. Gerçekten çok güzel kazandık çünkü bugün. Dün daha doğrusu bir daha bir bahis almıştım. Ve bahisimiz geldi. Santa Clara'nın golünden sonra arkadaşlar taraf yenilmez bahisi olduğu için ev sahibinden 2 gol beklediğim için çok güzel dakikalardaydı. Ki tam temsili bir örnek olduğu için gösteriyorum arkadaşlar bunları. Ki bunların çok daha yüksek oranlarını gördü bu bahis. Maç sonu bir tercihini aldım 8.74 orandan ve yine geldi. Bu son aldığım bahis tam bir artık şeydi. Keyfi keder bir bahisti arkadaşlar. Almayabilirdiniz. Çünkü 1.5 üstte bu maç sonlanmıştı artık. Şurada bu maç bitmişti. Alacağımız bahisimiz bitmişti. Ben fazlasıyla artıda olduğum için bir bahis daha sürprizine denedim ve geldi. Bugün dün çok fazla sürprizler denedim. Yani çok fazlasıyla grubumdan da paylaştım. Kazandık ve kazandırdık arkadaşlar. Şöyle bir göstermek gerekirse mesela Emmen karşılaşması arkadaşlar günün rekor oranıydı. 12.1 oranıyla arkadaşlar başka bir yine Emmen karşılaşması. Admin arkadaşlarımızdan verdiği yine ilk yarı bahisiydi Emmen karşılaşması. Yine çok güzel bir orandan kazandık. Hızlıca bir geçeceğim arkadaşlar. Siz göz atarsanız hani bunların hepsi taraf yenilmez listesi ve rolling maçlarında var olan karşılaşmalardı. Yani El Şabab'dan nasıl kazandığımızı şöyle bir göze de atabilirsiniz. Bir maç yeter. Bir karşılaşma yeter. Zalgiris karşılaşmasının kazandırdığı oranlar yine Kapfenberg kazandırdığı bir kombine bahis. Avusturya Lustenau'nun kazandırdığı bahisler ve Ajax bayanlar ve bunun gibi birçok örneği mevcut arkadaşlar. Kısaca bunları yapmıştık. Hızlıca geçtikten sonra yanımızdan Gambler'ın vermiş olduğu bir bahisti arkadaşlar. Teşekkür ederim kendisine de. Ve yine Ajax bayanlardan aldığımız bir bahisti. Gelmeyen bahislerimiz elbette ki oluyor arkadaşlar. Gelmeyen kötü geçen günlerimiz de var ama bizim grubumuzun amacı vardır ki kazansak da kaybetsek de en azından amacımız belli, kıbrıs belli, yolumuz belli.
Biz grubumuzdan olsun, gerekse YouTube kanalımdan olsun, gerekse sosyal medyalarımızdan amacım sizlere önünüze hazır balığı sunmak değil, bu balığı nasıl tutmanız gerektiğini ve nasıl yollar izlemeniz gerektiği hakkında bilgi ve tecrübelerimizi size paylaşmak. Telegram üzerinde şu an hanımefendiler ve beyefendilerden oluşan gerçekten çok samimi bir grubumuz var. Herhangi bir ücret istemiyoruz sizden. Herhangi bir koşul istemiyoruz. Tek bir şartımız var: saygılı olmanız ve 18 yaşından büyük olmanız. Telegram grubuma katılmak isterseniz videonun açıklama kısmında bulunan link ile katılabilirsiniz. İddiadan anlıyorum ve iddaa oynamayı seviyorum. Ben de bilgilerimle sizlere destek olabilirim ya da sizin bilgilerinizden faydalanmak isterim diyorsanız buyurun gelin. Beğenmezsen silersin gidersin. Bu kadar basit. Bugün toplamda 6 adet karşılaşma vereceğim arkadaşlar. Yalnız bunların arasından sizden isteğim sadece 3 karşılaşmayı seçmeniz ve sadece o 3 karşılaşmaya kanalize olmanız. Peki bu sefer neden 6 tane maç veriyorsun derseniz ben bu 6 maçın 6'sını da elbette ki güvendiğim için veriyorum arkadaşlar. Umarım hepsi başarılı bir şekilde sonuçlanır ya da bir tanesi gelmesi de olur. Diğerlerini de tercih edeceğiz. Amacımız bugün 2000 TL olan kasamızı arkadaşlar 4000 TL'ye çıkartmak. Evet, bugün 2000 TL olan kasamızı 4000 TL'ye çıkartmak. Rolling videosunda anlattığım üzere şeklinde ilerleyeceksiniz. Arkadaşlar tek tek bir bahise risk edeceğiniz tutarlar hiçbir zaman kasanızın tamamı olmayacak. Dileyen arkadaşlar ben çok güveniyorum. O maça kasamın tamamını vurdum geçtim derse de keyfi bilir. Çünkü şu ana kadar olan artı 2000 lira artı paramızdır. Biz 100 lirayla başladık. 100 liranızı çıkartın 1900 üzerinden devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben size kesinlikle bunu önermiyorum. Benim naçizane tavsiyem ilk yarı, yani bir bahis ayıracağınız meblağ en fazla kasanızın yarısı olmalı. En fazla %30 ya da yarısı olmalı. Bunu da risk ederken ilk yarısına ayırdığınız meblağın yarısını basın. Kalan yarısını gelmemesi durumunda 1.5 üst telafi bahisine basınız arkadaşlar. O şekilde ilerlemeniz şeklinde tavsiyemdir. Zaten bunu detaylı bir şekilde de rolling videomda anlattım. Taraf yenilmez bahis videomda da anlattım. Peki bu maçlara nasıl oynayacaksınız? Ne oynayacaksınız? Onlara kısaca geçeyim arkadaşlar. Hepsi ilk yarı 0.5 üst tercihleri üzerinden seçilmiştir. Hepsi 1.5 üst tercihlerinin gelmesi gerek diye beklenilen karşılaşmalardır arkadaşlar. Buralarından, bu maçlar arasından bazılarına birazcık şöyle bir virgül koyacağım arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Bayern Münih Borussia Dortmund karşılaşması. Buna 1.5 üst tercihini eğer takip edebilirseniz 1.5 üst tercihini almanız bir tık daha sanki daha iyi. 1.50 orandan falan yakalarsanız eğer 1.5 üst tercihini oynamanızı tavsiye ederim ama ilk yarısında da gol gelmesini beklediğim bir karşılaşmadır. Bu arada şöyle göstermek gerekirse arkadaşlar hepsi canlı açıldığını görebilirsiniz bu karşılaşmaların.
Yine Paris Saint-Germain karşılaşmasında arkadaşlar bir kupa karşılaşması olduğu için biraz daha tedbirli gidebiliriz Paris Saint-Germain'e. Hani bunu da parantez içerisinde belirtmek isterim. İlk yarı gol bahisini alacaksanız eğer, ki gelmesi muhtemeldir. Onu da söyleyeyim. Güven oranım her zaman için 1.5 üstüne daha yüksektir. Güven oranım ilk yarı gol bahisine de güven oranım yine vardır ama 1.5 üstüne oranına daha çok güvenim daha yüksektir. Bunu belirteyim. <coughs> Bütün bahisler için geçerli arkadaşlar bunlar. Paris Saint-Germain'e biraz daha böyle biraz yine tedbirli yaklaşabiliriz ama ben geleceğine inanıyorum. Yine bu karşılaşmanın yine Beşiktaş Gaziantep tedbirli başlayabilirler ama gollü bir karşılaşma geçeceğini bekliyorum. 1.5 üst tercihinin de ilk yarı gol bahisinde gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Dediğim gibi arkadaşlar bahsettiğim bu vermiş olduğum maçlardan sadece 3 tanesini analiz edin. Sizin de aynı fikirde olduğunuz sadece o 3 karşılaşmaya oynayınız. Haricine çıkmayın. İsterseniz 6'sına birden de yürüyebilirsiniz. Yine siz bilirsiniz. Yani ben daha az risk alarak daha küçük meblağlarla kasamı katlamak istiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü liste ve tahminlerim bu şekildeydi. Hedefimiz kasamızı 3000 ile 4000 TL arasına ulaştırabilmek bugünkü amacımız. Dediğim gibi 1.50 iki katına kadar çıkartabilmek. Gerekiyorsa hiç oynamayın. 2000 TL 100 liraya 20 katını alabilmiş olmak da bence çok daha yeterli. Ama yeni başlattığımız bir serüven olduğu için başından bu yana bu sisteme sabit giden kişi sayısı çok fazla değil. Çoğu kişi izlemedeydi. Artık güvenleri yerine gelmiştir diye düşünüyorum. <coughs> Bu arada maçları seçerken Türkiye'den takipçi sayımız biraz daha fazla olduğu için Türkiye'de canlı açılmış olan karşılaşmaları seçmeye çalışıyorum. Oysa ki normal verecek olsam çok daha rahat maçlar sizlere sunabileceğim. Ama canlı açılmış olmasına özen göstermeye çalışıyorum. Bir de ne hikmetse Türkiye'de canlı açılan karşılaşmalar <laughs> genelde biraz böyle değişik sonuçlanıyor. Hani özellikle cımbızla seçiyorlar sanıyorum arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok kişiye ulaşıp daha çok kişiye yardımcı olabilmemi istiyorsanız ben maçları bulması benden, videoyu çekmek benden, bu videoyu ulaştırmak, başka kişilere ulaştırmak sizden. Hiçbir şey yapamıyorsanız duyarsız kalmayın. En azından bir like, beğenmiyorsan dislike, görüşünü belli et. Görüşünü belli etmek lüks bir eylem değildir. Emeğe saygı duymaktır arkadaşlar. Bunu da hatırlatmak isterim. Herkese bol şans. Umarım kazançlı ve güzel bir gün geçiririz arkadaşlar. Bugün 5. adımdayız. 5. adımda tamamladıktan sonra artık rahat rahat keyfimize bakarız arkadaşlar. Kendinize iyi davranın. Hoşçakalın.